Arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle Minecraft'ın e, özellikle özellik demişim. E, Minecraft'ın mesela yapamadığınız şeyleri göstereceğiz, öğreteceğiz, göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bir şunu e, çevireyim. Evet arkadaşlar, şimdi craft e, yatak yapabil yatak yapacağız. Sonra fırın yapacağız. Sonra e, kazma kürek falan yapacağız. Onları göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi ilk baştan yat e, yataktan başlayalım. Yatak için üç tane koyun, ikiden fazla odun keseceksiniz. Ondan sonra ise crafting table, yani crafting table'da yapacağız. Onu da göstereceğim. Crafting table yaptıktan sonra e, oradan yatağımızı alacağız. Şimdi ağaç keselim daha koyun bulursak. Keseceğiz şimdi arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter ya yatak için. Şimdi gelelim koyun bulmaya. Koyun biraz tepelerde gibi gözüküyor. Tepelerdeki tepeler tepelerde çok şey oluyor. <clears throat> O dilim döndü. İşte bakın orada var. İki tane, iki tane bize yeter zaten, toplam üç tane olacak. Üç tane olduğunda evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Ee, şimdi crafting table'a yeter mi? Crafting table yapmak için şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu üç tuşa basıyoruz. Zaten ya crafting table yapabilen var, herkes yapıyor da gene de öyle göstereyim dedim. Sonra şu crafting table masa şeklinde böyle. Sonra buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra şuradaki şeyin aynısını tıklayacaksınız tam buraya. <coughs> Sonra ise buraya koyup tıkladıktan sonra bir ve gördünüz mü üç tane koy üç tane koyun yünü, dört tane de tuğla e, basamak tuğlamız var. Sonra bastıktan sonra işte yatağımız olmuş durumundadır.
Şimdi ise arkadaşlar gelelim fırına. Fırın nasıl yapılıyor diyorsanız şöyle yapılıyor. Gösterelim hemen. Taşlık bir alan, e, taşlık bir alan bulmamız gerekecek. Şurada var herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, taşı taşı normal elinizle alamıyorsunuz. Çünkü yani sert olduğu için, kazamadığınız için. Eğer al, al, almak istiyorsanız şunu yapmanız gerekiyor. Crafting table olarak e, bir çubuk yapalım. E, arkadaşlar bir tane kazma gerek. Ki taşı alabilmemiz için. Bu kadarlık yeter. Şimdi bir tane kazma yeter şu anlık. Evet arkadaşlar, bir taşı alabilmemiz için bir kazma. Tahta kazma fark etmez. Bak arkadaşlar alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi şunu kazalım. Bir beş tane falan toplasak yeterli bize göre. Herhalde, bir bakalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bize abone olursanız biz sizin kanalınıza abone olabiliriz. Bunu için unutmayalım. Bu arada iki bu üçüncü, bu ikinci video, üçüncü videoda cehenneme gideceğiz. Yani bu oyunda. Onu göstereceğim nasıl gidebiliyoruz diye. Şimdi arkadaşlar taşlarımızı topladık. Fırınımız işte karşınızda. Yani fırın şöyle oluyor. İçi boş kalıyor. Kenarlarını dolduruyorsunuz taşla. Eğer bilgisayarda oynuyorsanız. Böyle arkadaşlar fırında işte karşınızda böyle bir sahip. Şunları bir kazalım. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapacağız şimdi? Evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz, biz size abone oluruz. Oyunsuz kalmayın.